Vücut ölünce ne oluyor? İşte katılaşıyor. Kan dolaşımı olmadığı için vücudun ısısı düşüyor. Dolayısıyla soğuyor insan. Hastalığının cinsine göre morarıyor, kararıyor. Bunların hepsi tıbbi izahları var. Efendim işte mesela ölmüş birini tıraş etseniz yüzünü, erkeği, 3 gün sakalı uzuyor. Düşünebiliyor musunuz? Vücut dedim ya hani vedalaşıyor ya ölürken vücutlar. Böyle hemen tık diye hepsi bitmiyor. Kalp duruyor ama vücudun kendi biyolojik bazı özellikleri devam ediyor. Bunu doktor abiler güzel anlatıyorlar. Doktor ablalar. Ablalar da söyleyelim, terlik yeriz sonra. Sadece erkekleri <laughs> söylüyorsunuz derler. Bir de böyle itirazlar oluyor. Ne haklar çıkmış. Değerli kardeşlerim, tabii ama biz dini yönünü, manevi yönünü söylüyoruz. Ruh şu vücudun her yerinde. Bu ruhu Azrail aldığı zaman bu içinden havası çıkmış balon gibi foş düşüyor. Ama o içinden çıkan ruhunu Azrail emanetçi gökyüzüne doğru, semaların birinci katına doğru çıkarıyor. İyi insan, kadın ya da erkek, iyi bir Müslüman, Allah'a inanan, mümin, Müslüman ve cennet ehli, iyiliği çok olan biri ise gökyüzünü mis gibi bir mümin kokusu sarıyor. Mümin kokusu. Olur mu hocam? Nasıl anadan doğan çocuğun bir kokusu var? Değil mi? Bir acayip koku. Esans desen değil. Yani anne karnında kanın manın içinden çıkıyor çocuk. O kokuyu kim sürdü ona? Allah. Allah. Nasıl mis gibi koku değil mi? Çocuğa sarılıyor, bir koku var hakikaten. Tarif edilmez de lezzeti var. Hele anası babası akrabaları o lezzeti daha çok seviyor. Niye? O kokunun kodları onlarda da var. O şifreler onlarda da var. Ölüm anında da bir koku çıkıyor. Pis ya da güzel. Gökyüzünü mis gibi bir mümin kokusu sarıyor. Melekler başlarını kaldırıyorlar. Diyorlar ki yer ehlinden gök ehline bir iyi insan daha geldi. Yani yer alçak, gök yüksek. Biz aslında alçak bir yerden yüksek bir yere gidiyoruz. Dünya alçak yer demektir Arapça, çukur yer. Cennet yüksek yer demektir. Bahçe, yüksekte güzel bir bahçe demektir. Tabii kötü koku Sardığında birinci kat semayı, o kokudan hayatlarında haram ve günah olmayan melekler, meleklerin değişik görevleri var. Trilyonlarca melek var. Şu anda burada ben 200 tane melek var desem, aha bu arada desem inanmazsınız değil mi? Belki daha fazla da en az 200 desem. Mesela bir burada var, bir burada var. Herkeste 2 tane var ya. Düşünün, melek. O meleklerle iyi geçinseniz onların duası adamı kurtarır. Değerli kardeşlerim, tabi o melekler kötü kokuyu duyunca bizi rahatsız ettin ey ölüm meleği. Hangi zalim, hangi hırsız, hangi kötü ahlaklı, hangi hayırsız, hangi katil, hangi hırsız, hangi kötü şey geldi yine. Bak ortalık bütün pis kokmaya başladı. Hiç mi öleceğin aklına gelmedi? Bire zalim, bunu bizden uzaklaştır derler melekler. Cenab-ı Hakk'ın arşını sırtında taşıyan melekler, sakın onları yükseltmeyin der Azrail'e. O kötü pis kokanları sakın buralara yaklaştırmayın. Götürün esfel-i safilin onlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.